Galatasaray'ın sabah gerçekleştirdiği antrenmanın ardından bir sürpriz vardı. 47. yaşına giren sarı kırmızılı takımın kaleci antrenörü Claudio Taffarel için doğum günü kutlaması yapıldı. Saha ortasında Brezilya usulü yapılan kutlamada oldukça eğlenceli görüntüler ortaya çıktı.
Ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın ya. Yapmayın. Yapmayın ya. Babacığım bir şey var mı?
E essa é a nossa forma de comemorar e de se alegrar com aquele que tem aniversário. Então, muito obrigado aí a todos os jogadores.
Hı. Öncelikle şunu belirteyim. Türkiye'deki yumurtalar gerçekten Brezilya'dan daha sert diye düşünüyorum. Çünkü şu an her yerim ağrıyor. Bu kutlamayı da ben getirdim, ben başlattım. Şu an acısını çekiyorum. Ama tabii şaka bir yana, sonuçta böyle bir kutlama yapıldıysa, böyle bir şey yapıldıysa bu demek ki sevildiğimi gösteriyor. O yüzden bütün futbolculara, herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Zaten ne kadar başarılı olduğumuzu şuradaki 2-3 dakikalık bir andan bile anlayabilirsiniz. Herkesin ne kadar birbirini sevdiğini, birbirini saydığını. O yüzden çok mutluyum ve herkese çok teşekkür ediyorum bu doğum gününden dolayı.
Então, comemorar o aniversário dessa forma aqui, só falta a família aqui, mas daqui a pouco a família está aqui também.
Kesinlikle pişman değilim çünkü eğer böyle bir şaka yapıyorsanız başkasına mutlaka size de yapıldığında hazmetmesini bilmeniz gerekiyor. Çok mutluyum. Çok güzel bir hafta geçiriyoruz çünkü artık şampiyon olarak bir hafta geçiriyoruz. O bizi inanılmaz mutlu ediyor tabii ki. Burada sadece üzüldüm tabii ki şu an ailem yanımda değil. Onlar da olsa mutlaka bu doğum günü daha güzel, daha anlamlı olabilirdi. Ama demin de söylediğim gibi çok mutluyum. Hem şampiyonluktan ötürü hem böyle bir takımda çalıştığımdan ötürü çok mutluyum.
Teşekkürler. Teşekkürler.